Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut veya yatırım tavsiyesi değiliz. Değildir. Şu an ağzım hala uyuşuk. Bugün dişçiye gittim akşam üzeri. Bir diş tedavisi olduk ama ağzımın komplesi yarım bu saate kadar bekledim. Saat 21:10 geçiyor. Bekledim düzelir, uyuşukluk geçer diye ama geçmedi. Şu an zor da olsa sizlerin sevgisiyle bu videoyu çekeyim dedim. Şimdi BIST 100'e baktığımızda BIST 100 bugün tekrardan az bir yukarı 5 günlük ortalamanın üstüne attı. Hacim de gitgide yavaş da olsa artıyor. Bu açıdan güzel ama az bir şey tabii ki. BIST 100'ü bilmiyorum sıfır kaçta kapattı. BIST 100'ü tabii takip etmediğim için bilmiyorum. Ama bizim olayımız zaten küçük sermayeli şirketler, küçük kağıtlar. Hacim gitgide artıyor 3 gündür. 5 günlük hareketli ortalamanın üstünde hiçbir bozulma yok. BIST 30'a baktığımızda EKGO, Astor, Proto önde gidiyor. BIST 100'e baktığımızda da İEHO, Katılev. Katılev neydi? Bizim Aselsan'dan sonraki ikinci şirketimizdi. O zaman nedir? Düşüşlerde korkmamak gerekiyor demek. Bunu demek getiriyor. Ondan sonrasında Binho zaten söylemiştik. Binho'da bugün biraz az GRTO çok giden şirket ama hala gidiyor. Bunu da 2 yıl önce keşfetmiştim herhalde, 1,5 yıl önce. Arkadaşlar alıp güzel para kazanmıştık. Şimdi en önce bir tane bir derim hissesini inceleyelim aklımdayken de. VIP grubumuzda bir tane VIP grubumuzda izleyicimiz hocam diyor derimi lütfen anlatır mısın dedi. Onu da kırmayalım. Şimdi derim. Şuradan baktığımızda bence müthiş bir ekleme yerinde. Çünkü yükselen trendin diplerine bakın 1, 2, burada da 3 düşmüş, düzeltmesini yapmış. 3 gündür mal toplanıyor. Hacim az da olsa toplanıyor. Bence derim varsa elinizde taşıyın derim. Zaten adı üstünde derim derim dedim. Bir tane derim. Ağzım uyuşuk konuşamıyorum ama şirket buraları, şu bölgeyi kırmak istiyor. Burada kıramamış ama burada muhtemelen kıracak ve yukarı gidecek gözüküyor. Yani denemek isteyeni de 38-60 bölgesine stop koyup hareketlerin yukarı gitmesi bence beklenebilir. Şirket güzel. Son dönem bilançosuna da geldiyse sizin için bakayım. Son dönem bilanço 6. ayda zarar açıklamış. Şurada zarar yazıyor. Ama burada ne yapmış? 21 milyon net dönem karı açıklamış. %4000'de artmış tabii ki bu döneme göre bakınca herhalde. Bayağı artmış gözüküyor. Önemli olan neydi bizim için? Öz kaynaklar. Öz kaynaklarda kafa kafaya diyelim. Öz kaynaklarda kafa kafaya. Yani şirket kötü durumda değil bir kere. Onu söyleyeyim. Küçük sermaye ve bizde uyuyorsa, teknik olarak da buradaysa dediğim noktayı stop konup hareketin yukarı gitmesi beklenebilir. Lider. Lider güzel bir bilanço açıklamıştı. Geçen incelemiştim onu, kenara yazmıştım. Ama grafik böyle olduğu için kenara almıştım. Onu ben size söyleyeyim. Katılev. Katılevi zaten ne diyorduk? İkinci şirketimiz destansı bilanço açıkladığını Ne zaman söylemiştik? Bunu da videolarımızda söyledik. Ben ne dedim? Katıl ev düşerse benim için fırsat olur. Sevinirim. Bugün ama tepkiyi vermiş, tavan olarak vermiş. Katıl evin durumunu da herhalde Instagram'da buradan söylemişim. Hikayeler kısmında buradan söylemişim. Orijinal tarafımız burası. Çakmalara inanmayın. Sizi WhatsApp grubu çağıranlara inanmayın. Burada mesela Katıl ev bugün şu dipten mesela ne yapmış? Aynı derimdeki gibi. Şu dipten dün 7.80'den şirket kesinlikle denenmeliydi mesela. Benim gözümden de kaçmış. 7.80'den buradan bakın trendin dibi. Bilanço müthiş. Buradan bir tık riskli ama buradan deneyince işte yarın da tavanı koyuyorsun. Biz bugün VIP'te tavan koyduk mu? Onu da koyduk zaten. O da ayrı bir şey. VIP grubumuzda biz de çalışmak istiyorsanız, buradan beraber alım satım yapmak istiyorsanız, nereden alıp nereden çıkacağını bir hisseyi bilmiyorsanız buradan bize yazınız. Beraber oradan yürüyebiliriz. Asistanım ilgilenecek. Bu ara çok fazla yoğunum. O yüzden asistanım ilgileniyor sizde de. Katıl evde de durum bundan ibaret. Bizi izleyen yolda kalmaz diyoruz. Sonra bugün ne yapmış? Çıkar Plastik, GSDHO bu şirkette iyi. Tera. Tera bugün tavan. Tera'yı nerelerden söyledik? Çok gitti mi gitti. Evet, şu bölgede aynı bir önceki grafikteki gibi, katıl evdeki gibi şu bölgeden şirket alınmalı mıydı? Kesinlikle 335'lerden alınmalıydı. Sonra 335'ten alan çarpı 2, 670 ile çarpı 2'yi yaptı mı? Bence yaptı. Hacim devam mı? Devam gözüküyor. Gözüken o. Gözüken köy uzakta değildir diyerekten size de tuhaf bir espriyle olayı düzeltelim. Sol tarafım gerçekten şurası. Dilimin de yarısı uyuşuk, onu da söyleyeyim. Şimdi Tera'dan sonra videonun ana konusu müthiş bilanço getiren hisseyi size söylemeden önce lütfen kanalımıza abone olun. Bakın çok büyük şeyleri kaçırıyorsunuz. Çok güzel bir stratejiyi, çok güzel bir bakış açısını, borsanın bana sorarsanız ana temellerini, öğretilmeyen gerçekleri bu kanalda. Ekranımız kötü olabilir, sesimiz iyi gelmiyor olabilir, arka planımız can canlı olmayabilir ama buradaki içerikleri izleyen bilir, ben size söyleyeyim. Tera'dan sonra Gündoğdu, yani kendi ismimizdeki şirket bizden sonra kuruldu. Gündoğdu Gıda'nın şirketi açılması ne yapmış? 76'nın üzerine bakın hacimli atmış. Şirket gitmek istiyor. Bakın 3 günde hacim. Şirket muhtemelen herhalde 42'den 76 desen 30 daha ekle. Yani 100 bölgesine gidecek gözüküyor. Yani gözüken o.
77 76 stop olup stop noktası olup yukarısı denenebilir. Tektu ya arkadaş sen ne yaptın? Gömü mü buldun? Ne yaptın? Tektu nasıl bir gidiyorsun? Ben anlamadım ya. Yani insan değilsin yani. 7'lerden 5'lerden ne 30'lara gitmişsin yani ben sana ne diyeyim? ATTP ATTP %7,5. Şimdi müthiş bilanço getiren şirketimize bakalım. ATTP bilgisayar yazılım bize uyan harika şirket mi? Harika şirket. Şuralarda biraz oyalandı. 75'lerde de herhalde söyledik. Ne, şu bölgelerde de mi söylemişim? Neydi ya? Yani şirket buralarda dip. Şurada toplanmış. Bakın. Sonra bilançoya bir bakalım. Şirket tavan tavan gidebilir mi? Müthiş bilanço. Bugün tavan açtı zaten. Şuraya bakar mısınız? Şuradaki olay şu an 700 şirkette hemen hemen böyle bir bilanço getiren yok. Ben size şunu açık söyleyeyim. Zaten buradaki bunlar şey soba borusu değil yani, onu ben size söyleyeyim. Öz kaynaklar %59, %60 artmış 3 ayda. Yani öyle bir şey düşünün ki 3 ayda şirketin değeri %60 artıyor. Müthiş bir olay. Net dönem karı 3 ayda, o da pardon bu yıllıkta %379 çok çok iyi. Esas faaliyet karı yıllıkta %10 kat artmış. Daha yani çok burada konuşulacak bir şey yok. Ben size onu o kadar söyleyeyim. ATTP'yi bir de iş yatırımdan bakalım. PDD'sine bakalım. Ve halka açıklık oranına bakalım. ATTP'yi bilgisayarı buradan bakalım. Ama niye tıklamıyorsun? Beni niye tıklamıyorsun? Açmıyorsun. İş yatırımda yok. Açmıyor. Çok sorun değil. Bu şirket bilanço öncesi fiyatlamış mı? 84'den 115'e gitmiş. Tamam. Burada da direnç mi? Evet. Bugün dirence tavan açtı. Tavandan aşağı satıldı. Biraz topladı. Şirket tavan tavan gidebilir mi? Gidebilir. Çünkü bu şirket ilk etapta 140 diyelim. Sonrasında da 168. Ama bizim olayımız ne? 168'de zaten satma. Orada babalar satar. Sen 163'lerde, 160 bölgesinde sat kaç. Ama bu şirket bugün bakın ciddi de hacimli de biraz da kırmızı bar olduğu için ama tavandan da tavan açtığı için tavandan biraz bozdu ama ne olur? Yarın bu şirketten diyelim iki kademede böyle şirketlerde uyanık olacaksın. İki kademede alım yapacaksın veya üç kademede. Diyelim ki buradan aldın. Yarın %1 artar. Şuradan aldın. Bir baktın bir iki gün bekledin yüzlere düştü. Bir şey oldu. Oradan tepki veriyor. Oradan bir daha alırsın. Sonra şuralarda bir yerde bir ortalama daha yaparsın. Ondan sonra beklersin. Nereye gitmesini? 150 ile 160'ı tamamlamasını beklersin. Veya aldığın yukarı gidiyor bir daha al, aldığın yukarı gidiyor bir daha al gibi bir şeyler de yapılabilir. Ama tek kademede bu şirket bence alınmaz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ama iyi niyetle bilgi paylaşımı yapıyoruz. Bu tarz şirketler gidiyor yani. Doğru mu? Doğru. Bilmiyorsan da öğrenirsin. Zaten izleyenlerin çoğu da yılların borsacısı. Dün birisi yazmış, çok hoşuma gitti. 95 yılından beri hocam borsadayım.
İzlediğim diyor o tarihten beri en iyi ikinci kişisin diyor. Sağ olsun. Herhalde biri de herhalde borsacı ileri diye düşünüyorum ben. Öyle hissettim, bilmiyorum. Öyle hissettiysem doğruysa yazın. Ben de hikayemde yazdım. Bize daha çok çalışmak yakışır. İnşallah birinci oluruz diye. Hedefimiz o yönde. Hedefimiz de 100.000 abone sizlerin desteğiyle. Adatepe bilgisayarı durum bu. Dediğim gibi yerleri de söyledik. İki kademede bu şirkette, 3 kademede alıp yatırım yapılabilir. Çünkü bilanço şunlar dediğim gibi müthiş bir olay. Sermaye çok çok düşük. Ben aklımda söyleyeyim, 93 milyon sermaye. Sermayesine göre bakın 1 milyar kar. 10 katı desen 100 milyon desen 10 katı sermayesinin sadece 10 katı net dönem karı var yani. Böyle bir şey şu anki borsada hemen hemen tek şirket. Sonra takibimizdekilerden. Dün bir Edip demiştik. O da ona da bakalım. Edip bugün ne yapmış? Edip bugün size kazandırmış. Evet, devam etmiş. Sonra Tehol diyorduk. 15 liralardan Tehol dedik herkese. Almayanı dövüyorlar dedik. Ne yaptı? Yardı yardı. Bugün tabana indi. Yukarıdan açtı. Yukarı gitti. Tabana indi. 5 günlük ortalamanın bakalım üstünde mi? Üstünde kapatmış. Herhangi bir şu an için sıkıntı yok Tehol'de. Teknik olarak hafiften tehlikeli mi? Tehlikeli. Yarına bakmak lazım. Tera zaten tavan. Sonrasında takibimizdekilerden neler var? İşte Katmer demiştik. Aklıma gelenlerden söyleyeyim. Katmer buralardan döner dedik. Bugün bayağı gitmiş. 3.31'den aşağı dönmüş. Sıkıntı yok. Beklenebilecek harika şirket. Bakalım aklıma gelenlerden. Sonra Link demiştik. Link gene bize uyan şirket. Valla uyanıklar ne yapıyor biliyor musunuz? O tüyoyu da vereyim. Hadi bakayım. O tüyoyu da vereyim. Bize uyan şirket dediğim zaman adam notunu almış. Linki kenara yazmış. Sonra bilançoyu pusuya yatmış tilki gibi. Bilançosu iyi geldiyse şirkete yapışmış. Yapıştırsan böyle paranı kazanırsın. Ben size daha ne yapayım yani. Yılların tecrübelerini sizle paylaşıyoruz. Bu tecrübeler tabii ki direkt grafiklerle olmuyor. Ciddi de birkaç milyonda para kaybediyorsun. Ondan sonra oluyor. Ben size söyleyeyim yani. Onu da o kadar samimi söyleyeyim. Sonra AKMG'ye demiştik. Bakalım şirketin gitmesi lazım. Şirket artık ucuzladı ve güzel dedik. Bilançodan sonra bir gün yukarı. Sonra biraz çakmışlar. Bugün kırmızı yanmış. Sorun yok. Bence gider. Bugün ne demiştik? Turex. Bugün Turex, dünkü videom demiştik ki Turex artık buralardan dönmeli. Artık çok büyük oranda dedim ya dün. Çok büyük oranda saatlikte baktığımızda yarın dönecek demiştim. Bizi de yanıltmadı. Teknik burayı artık dip belli. Yutan mum mu yutan mum dipte. Bakın.
Çok güzel bence ekleme yeriydi. Bu kadar düşeceğini de beklemiyordum. Müthiş bilanço o da aynı şekilde. Ve şirket 50'lerden 11'lere düşmüş. Daha ne olsun ki yani. Yutan mumla bugün kapattı. Keşke bakın 11.27'ye kadar çıktı. Keşke buradan kapanış yapsaydı. Ama düşmüş, yutan mumla kapandığı için muhtemelen yarın gene hareketler şöyle devam edecek diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Olur veya olmaz bilemeyiz ama genelde de tutturduğumuzu zaten bilen biliyor. Sonra bir ADS'ye bakalım. Merak ediyorum. Sonra İHLAS'a bakacağız. ADS bugün bakmadım ama bakayım, hani söylemiştik gidiyor mu? Gidiyor. Aa, Roket bugün mesela kırmızı yanmış. ADS'de yukarıdan açmış. Tehlike mi? Hacim az. Yani çok aşağılardan aldıysam bir kısım belki satılıp denenebilir. MACD yukarı kesiyormuş, dönemiyormuş. Yani biraz bilmiyorum. Biraz daha yarın da kırmızı kapatırsa tehlike olabilir gibi gözüküyor. İHLAS. İHLAS'ta bugün duruma bir bakalım. Denemeye değer şirket mi? Bence değer. Şu bölgeye bakın dip. O yüzden 3.48'e bugün bakın 3.48'e vurmuş, onayını almış. Yarın hareketler döner mi? 5 günlüğün üstünde. Altında pardon. Şu an bir kapanış yapmış. Yarın da ikinci kapanışı yaparsa şirket biraz aşağı düşecek gibi. Şimdi bakalım burayı dip yapmaya çalışıyor burada da. Bakın 3.47'yi dip yapmaya çalışıyor. Kapanış da fena değil saatlikte. Döner mi yarın bakalım. Biraz aşağıda. Yarın dönme ihtimali biraz daha sanki azmış. Biraz daha aşağı salacakmış gibi gözüküyor. Gözüken durum o. Ama ne olur 20 günlük ortaya. Belki şuradaki gap'i alır. 3.13'e değer geri çıkar diye düşünüyorum. En kötüsünü konuşuyorum. Çok fazla bence düşecekleri yok şirketin. Bu benim kendi düşüncem. Sonra ucuz şirket ne demiştik? Kayse. Ya bu şirket 14 milyar iş aldı. PDD'de 0.4. Yani şirketin daha ne olması lazım? Bilmiyorum. 2025'in en çok iş alan herhalde 4. 5. şirketi. Bu şirketin artık gitmesi lazım diye düşünüyorum ama birkaç gündür baskılıyorlar. Bence çok fazla sorun şu an orada da gözükmüyor. Turex dedik, bilmem ne dedik. Gene bakalım. Lilak demiştik, Gülermak demiştik. Ona da bakalım. Lilak iyi bilanço, bize uyan ne yapmış? Bugün yukarıdan açmış. Kırmızı, teknik bozulum yok. Gülermak'a da bakacağız. Videomuzu sonlandıracağız. Gülermak biraz daha az bir şey daha düşmüş. Sıkıntı değil. Bilanço zayıf gelmiş. Beni de uyardılar. Hocam bilanço zayıf geldiği için Gülermak eksi 3-4 falan yaptı dün dediler. Biraz döksünler. Şirketi gene bence yukarı çıkarırlar. Şuralara falan inerse, 130'lara şaşırır da inerse şirketi oradan ben de alırım. Umarız faydalı oluyoruzdur. Vallahi ağzımın yarısı uyuşuk. Zor konuştum ama dilimiz sürçtüyse kusura bakmayın. Hayırlı akşamlar dilerim.